Siyasete geçelim. Konu bütçe görüşmeleri, konu polemik, yüksek tansiyon. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu meclis kürsüsünde bütçe görüşmeleri sırasında konuşmaya başlayınca daha önce o sakin ortam birdenbire değişti ve AK Parti sıralarından itirazlar yükseldi Kılıçdaroğlu'na karşı. Mecliste tansiyon yükseldi. Masaya, kürsüye vurdu Kılıçdaroğlu. O da hararetliydi. Cumhurbaşkanı'nın bütçesini neden mecliste gelip savunmadığını sorguladı. Bu da tansiyonu yükseltti ve ayrıca Gazi Meclis polemiğine yol açan sözler sarf etti. Bu konuya da geleceğiz, Gazi Meclis polemiğine, ama önce yüksek tansiyon.
Arkadaşlar, şimdi Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Genel Başkan ve İzmir Milletvekili Sayın Kemal Kılıçdaroğlu konuşacaktır.
Temiz bir Türkiye, aydınlık bir Türkiye, herkesin mutlu olduğu bir Türkiye'yi yeniden inşa edeceğiz.
AK Parti sıralarından sesler yükseldi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun konuşması sık sık kesildi.
Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen Sayın Kılıçdaroğlu genel kurula hitap edin. Arkadaşlar, böyle bir usulümüz yok lütfen.
Meclis Genel Kurulu bütçe görüşmelerine gergin başladı. Tansiyon görüşmeler sırasında ilk kez bu kadar yükseldi.
Gel kürsüye, gel, gel, gel buraya gel. Gel buraya gel.
C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun hedefinde iktidar vardı. Bütçe sunumunu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yapması gerektiğini söyledi.
Gelecek Sayın Cumhurbaşkanı evet beni halk seçti diyecek. Benim bütçem budur diyecek. Ben şunları anlatıyorum diyecek. Şunları yapacağım diyecek ve bütçesinin arkasında duracak.
Kılıçdaroğlu partisinin ekonomi vizyon belgesi ve yetmiş kişilik ekibinden bahsetti, İlginç bir örnekle anlattı.
Bu Türkiye için yetmiş kişilik ekip yedi gün yirmi dört saat çalışacak ve dünyanın en iyileriyle çalışacak. Bakın bir futbol ligindeki gibi anlatayım size. Malum Dünya Kupası var. Ronaldo ve Messi Türkiye için oynayacaklar. Ve birinci Türkiye'nin
Hemen bir ekleme yapalım bu habere. Hey gidi günler diye. Ankara İktisadi ve Ticari Bilimler Akademisi bugün Gazi Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi olarak biliniyor. Ee, bunu da ekleyelim, bu bilgiyi de. Nereden çıktı bu A I T İ A diye. Ee, sunucu da oradan mezun olduğu için biliyor. Ee, bu bilgiyi de sizlere eklemek istedim. Efendim, Toplu Konut İdaresi'nin yürüttüğü sosyal konut projesinde başvurularla ilgili kura çekimleri devam ediyor. Malum sekiz milyon başvuru var iki yüz elli bin konut için. Bazı illerde kura çekimleri iptal edildi. Buralarda her başvuran hak sahibi oldu.
İlklerle büyür, istikrarla güçlenir ülkemiz.
Sayısı iki yüz elli bini bulan sosyal konut projesinde açıklamalara göre başvurular yüksek olunca başvuranlar arasında kura çekimine gidildi. Kura çekimleri yedi Kasım günü Ardahan'la başlamıştı ancak yedi ildeki bazı ilçelerde başvuru sayısı projelendirilen konut sayısından düşük oldu. Bunun üzerine başvuran herkes projeden konut sahibi olma hakkı kazandı.
elli iki bin dört yüz on.
Bu iller, ilçeler ve projelendirilen konut sayılarına bakıldığında Konya öne çıkıyor. Konya'da Tuzlukçu ve Yalıhüyük ilçelerinde ikinci etaplar için toplam iki yüz otuz dört konut projelendirilmişti. Başvuru sayısı konut sayısından az oldu.
Yetmiş bir bin sekiz yüz yirmi bir.
Karabük, Ovacık, Aksaray, Sarıyahşi de bu ilçeler arasında. Çankırı, Yapraklı ve Bayramören'de kırk beşer konut projelendirildi ama başvuru yeterli olmadı. Kayseri'de de Akkışla, Felahiye ve Özvatan'da toplam üç yüz elli sekiz konuta başvuranlar kurayla belirlenecekti ancak bu ilçelerde de başvuru az oldu ve her başvuran ucuz ve elverişli koşullarla konut satın alma hakkına sahip oldu. Bu durumda olan diğer illerdeki ilçeler de şöyle: Kastamonu, Küre ve Sinop Saraydüzü.
yüz on üç bin beş yüz seksen dokuz.
Toplu Konut İdaresi'nin yürüteceği iki yüz elli bin sosyal konut projesine sekiz milyon kişinin başvurduğu açıklandı.